Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Laz Ali'nin diss şarkısına tepki vereceğiz. Bu şarkı bayağı önce şey at, attı. İzleyeceğiz şimdi. Bu da bir canlı yayında yapmış hatta. otuz üç yüz altmış yedi like almış. Hemen başlayalım. Evet. Buralı.
Yaptığınız prim, ismimi kullanıp yaptığınız prim.
Yaptırsın. İsmini kullan yaptırsın. Videoda ben yalnız kullandığını kapattım.
Videoda ben yokum bile ama hepiniz kullandığınız beni kapakta gibi.
Hey yok.
İstemem birinizi bile yanımda, ben lazerimi zenim hepinizi geçelim üstünüzden asarak ve asalak olursunuz benim için tacımı getirin, sesinizi kesin.
Kesin.
Kral burada, Laz başlığa yaz, Laz yoksan bile moruk başlığa Laz yaz, primini kas kas, harbiden kas kas. Aa, çalıyorsun içerik bari kapağını değiştir, normal videoyu hile diye geçiştir.
Normal video yeni süpersin.
Supercell görünce ihtarı yersin, hilesiyle hemen tak diye değiştir. Aa.
Arkadaşlar isim vermeden çakmış. E, kime çaktığını şimdi ben size söyleyeceğim arkadaşlar. Yüzde yüz yüzde yüz ya Melike. Bunlar arkadaşım bir tane Melike ya da Hüseyin Mert'e çakmış.
Priminiz bitmiyor ki, hepiniz olmuş perimci. Gördüğünüz para bizde, tabi olun B S C. Y B C abin nerede bu tut? Hayırdır güzelim, izlenmiyorsun son zamanda. Gel sen gecelin.
Bu arada arkadaşlar bugün niye niye şey geldi, iki video geldi, hemen size anlatayım. Çünkü bugün bayrama çok yaklaştığı için iki video atmaya karar verdim. Belki beş video falan yaparım. Benim işim belli olmaz. <laughs> Haberiniz olsun. O yüzden abone olup bildirim açarsanız, Laz Ali'ye abone olduğunuz gibi burada abone olan basıp burada zil çıkacak. Onu basıp tüm yaparsanız gelen bildirimden haber, videodan haber olabilirsiniz. Bilgisayardan yapanlar şöyle bakın, burada bildirimler geliyor. Ona tıklayın, ben çıkarım zaten.
Gel sanki ecelin. Gel sanki ecelin.
Hep sen eceli. Gel sen eceli.
Gel sanki ecelin.
Da da dit da da dit du.
Doldur boşalt bir Fake. Laz geldi lan çıkar ki bu alemde beynim tek.
Laz geldi lan çıkar gel. Bu alemde benim. Burada e, Montaj Stars'a bence diss atmış. Montaj Stars bazen bere takıyor, bazen şapka takıyor, çıkartıp yapmış yani yazarı.
Pepe beynim tek. Hadi oradan lan trek. Çaktım geçtim las şimşek. Bu alemde beynim tek. Pepe beynim tek. YouTube'a giriyorum.
Burada geliyorum.
Trende bakıyorum. Hani lan Berosan trendde değilsin, kanala ver bir son. Melike biberon.
Arkadaşlar millet gidiyor. Bakın. Bakın şimdi bekleyin, ben o kanalı. Arkadaşlar bakın, Melik Özkuyumcu diye biri var. Atıldığı gün millet herkes geliyor yorumlarına. Oraya Melike Boran yazıyor. Yazmayın. Size diss atılsa millet gider yazar. Bir de yazar.
Barış'ım al bir don.
Bir dakika.
Kanala ver bir son. Melike biberon.
O kimdi? Bakın ekranda iki tane
Berosan trendde değilsin, kanala ver bir son. Melike biberon.
ekranda biri vardı. Gördünüz mü? Onun kim olduğunu hakkında hiçbir fikrim yok.
Barış'ım al bir don. Yeğenim. Diğer bro youtuberları tam birleş, benim tek
Biri maske takmış bence orada. Oraya öyle yapmış şey.
Dragon. Emrecan Ümidi oyunda en çok noob Emrecan Ümidi. Baktı ki Baturay oyunda para var, oldu tam B S C. Garloş ile Batu yüzde yüz sığıntı, ikisi primci.
Primci.
Kanalın oyunken video atmıyorsun be Berat Alici.
Berat Alici.
Para kazanıyorsun saçına git be bak tuhafsın Y B C.
Burası Yebeci.
Konu
Arkadaşlar bu ise tepki bir sürü YouTuber çekti. Birkaç YouTuber buna tepki çekti. Hmm. O yüzden like atmayı unutmayın benim videoma. Abone olursanız çok iyi olur. Abone olun bakın böyle. Bakın burada zil çıktığında basıp tüm yapın. Bu kadar. Başka bir şey istemiyorum. Ben abone olamıyorum çünkü internet çok geliyormuş böyle.
bulamıyorsun hep TikTok çekiyorsun kanal.
Şimdi beş dakikam kaldı çekmeme. Bakın. Bu da bir önceki attığı şey. Brawl Stars rap şarkısı bu.
Kadir bekliyor lan usul usul mal. Noob kardeşim sen
Bir dakika, ben bunu önce izledim. Şimdi buna da izleyelim.
Brawl Stars zor değil, kolay oyun be bro.
Kolay Kasar alırsın tabu pro.
Kupa kasar alırsın, Nita bul, Colt bro.
Bir de beleş kutudan çıktı mı bir pro.
Bir de beleş kutudan çıktı mı mikro.
Kas baba kas kas kupa kas kupa şu.
Kas baba kas kas, kupa kas kupa şov. on beş bin kupa olmak kolay mı sandın?
Beş bin kupa olmak kolay mı sandın? Yürek yerinde dört takımlara daldım.
Yürek yedim, dört kişilik takımlara daldım. Kurovumla düşmana korkuyu saldım.
Onlar düşmana korkuyu saldım.
Korkmadım kimseden çünkü kraldım.
Korkmadım kimseden çünkü çaldı pusan bir.
Çalıda pusan bir öküz bul var. on dakikadır bekliyor lan usul usul mal. Noob kardeşim sen orada biraz daha kal. Kolu pemi keseyim sonra gelecek sıran.
Ben kesem geleceksin.
Tam pemi keserken Piper vurdu yandan.
Tam bir keserken pay vurdu ya.
Canım beş yüze düştü.
beş yüze düştü.
Bul gördü uzaktan. Bul ultiyi attı.
Ultiyi attı. Çok ölümcü bir anda.
Çok ölümcü bir andı. Vardı bende yara bandı ve de pompalı. Brawl Stars zor değil, kolay oyun be bro. Kupa kasar alırsın, Nita bul, Colt bro. Bir de beleş kutudan çıktı mı mikro. Kas baba kas kas, kupa kas kupa şov. on beş bin kupa olmak kolay mı?
Aldığım güzel arkadaşım. Bu videoda öyle kolay kolay çekilmiyor. Bildiğiniz üzere montajlamadan atıyorum ama bayağı vaktimi alıyor. Bir abone olsan, bir de like atsan beni çok mutlu edersin. Özellikle abone olduktan sonra bildirim açarsan tüm videolarımdan haberdar olabilirsin. İyi seyirler.
Dört kişilik takımlara daldım.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Kurovumla düşmana korkuyu saldım.
Korkuyu saldım.
Korkmadım kimseden çünkü kraldım.
Korkmadım kimseden çünkü kraldım.
Pay to win oyun değil bu, merak etme, çaba sarf et. Ne kadar emek verirsen o kadar gelir adalet. Kutulardan çıkan taşla al Spike'a bir kıyafet.
Çıkan taşla al Spike'a bir kıyafet.
Çıkar bütün efsoları kronlarla dev aşiret. YouTube'daki videolarımı izlemeden sakın geçme.
İzlemeden sen geçme. Abone ol bence.
Abone ol bence. Rakip var mı sence?
Belki var mı sence?
Leon gibi yüce, Spike gibi devce, Crow gibi rakipsizim, rakip var mı sence?
Hangi yüce? Peki devce. Hangi rakibim var mı sence? Yok. Spike'ıma daldılar, üstüne ulti yaptılar. Havadan tek vurdular, öldü benim Spike'ım.
Spike'ım,
Spike'ım, Spike'ım, Spike'ım,
Spike'ım o Spike'ım o Spike'ım, Spike'ım.
Spike'ım öldü benim. Evet arkadaşlar, disimiz bu kadardı. Sizce video nasıldı? Bu videoya like atmayı unutmayın. Çok fazla like gelirse e, yüzümü göstereceğim ve Omegle serisine başlayacağız. Yani bir sonraki videoda Omegle serisine başlıyorum. Hesap çekilişimiz var. E, yorum yapıp Roblox adınızı yazmanız yeterli. Bir de D C'mize, Discord'umuza yani gelmeniz gerek. Onu da açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Hadi hoşçakalın. Bye.